Başladı video. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World of Tanks oynayacağız.
Video mu çekiyorsun?
Evet, video çekiyorum. Arkadaşlar yanında Cemre var. Bir de hoş geldin Cemre.
Merhaba.
Ha ama şu anda görüntümüz yok, biliyor musun sen?
Aa.
Kamera yok şu anda. Görüntüsüz çekiyorum bu videoyu.
Arkadaşlar şimdi oyuna başlıyoruz.
World of Tanks. Arkadaşlar bu arada Cemre oynamayı bilmiyor.
Ay! Böcek.
Açıl açıl. Arkadaşlar bölgemiz Rusya ama Türkçe konuşturuyorlar.
Evet. Nezahat teyzem de biz ev, bizim Efe'nin
Nezahat teyzem de Elif'i şey yapıyor. Uyutuyor herhalde.
ee, sallıyor.
Ee, üç bin yedi yüz otuz yedi bin altı yüz beş bin on yedi idi herhalde.
Evet. Aa. Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada oynayabiliyorsunuz. Yorumlara yazın.
Aynen arkadaşlar, World of Tanks yazarsanız bulabilirsiniz.
Evet, her zaman yorumlar.
Ee, arkadaşlar ilk bununla oynayalım. Sonra şununla oynayacağız. Bununla oynayacağız sonra. İlk önce bir şununla oynayalım. Hadi bakalım savaşımıza.
Evet.
Arkadaşlar evet, savaşımıza geçtik. Şimdi savaşıyoruz.
Ayakları batıyor diye
Hadi
Şey.
şey yapıyor. Ayak ayak üstüne atıyor.
bakalım. Hadi bakalım.
Hmm. Hadi bakalım kolay gelsin. Dıttırı dıttı kolay gelsin. Hadi bakalım kolay gelsin.
Arkadaş
Dıttırı dıttı kolay gelsin.
Arkadaşlar şu an savaş biraz.
Madenlerdeyiz arkadaşlar. Tanımışsınızdır zaten, düşman geliyor.
Siz ee, bir şey soracağım bu arada.
Bir dakika bakalım şöyle.
Şey böyle
Ee, baba bak nasıl geliyor.
bir de abone olmayanlar var.
Anam yanlışlıkla vurdu la.
Bak abone olmasa olmadıysanız hemen abone olmayı unutmayın. Bizim iyiliğimiz şey biz istiyoruz. Yani abone olmayı unutmayın. Şimdi
Aha. Gel lan buraya. Wow, canı gitti.
evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben birazdan geliyorum. Efe ben de geliyorum.
Anam vuruldum. Vuruldum, hepsi bana vuruyor.
Birazdan geliyorum.
Aha. Ya bu olmaz ki ama ya. Hadi be, öldük. Öldüm. Öldüm ya. Arkadaşlar ben toparlayıp geliyorum hemen. Arkadaşlar geldim şimdi. Ee, savaşı kaybettik ama sağlık olsun neyse. Şimdi şu tankla oynayacağız. Arkadaşlar ben bu tankı çok seviyorum. Dörtlü atıyor. Pardon, üçlü atıyor. Mutsuzluk hisarı. En sevdiğim yer işte bu.
Bizim teyzemin sen teyze benim de ayağıma şey yapar.
Arkadaşlar evet, şimdi baş savaşımıza başlıyoruz. Savaşın başlamasına beş, dört, üç, bir. Hadi bakalım başlayalım. Ne yapıyoruz lan?
Cemre geldi arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Ama yine de hız verdi, teşekkürler.
Uç. Ha?
Yok bir şey. Bir dakika oturayım da daha rahat gör. Oğlum neredeyim ben şu an ya? Bir dakika. Diğerlerinin olduğu yere gideyim. Belki yalnız kalmış olur biri. Gideyim ben de onun yanına. Gelen var mı?
Arkadaşlar.
Vallahi gelen yok yani.
Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Bileziğimi.
Tamam da bileziği görmüyorlar şu an. Görüntüsüzüz. Mobiden görüntüsüz çocuğu. Aha aha aha.
Arkadaşlar bileziğim altın gibi ama pembe. Yani.
Altın gibi pembe, o ne ya? Vur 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 vur. Allah geri kaç, geri geri geri. Aha. Aha. Geliyor arkadan, nasıl geliyor bak bak. Arkadan nasıl geliyor?
Sana abone olanlar var. Ama öyle abone olmadıysa abone olun arkadaşlar.
Vur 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 vur. Aa öldüm öldüm öldüm. Öldüm ya. Yine mi ya? Aa o da öldü vallahi, o da öldü. <laughs> O da öldü.
Ben de oyun Efe ben de oynamak istiyorum.
Bakalım diğerleri ne yapıyor? Ne?
Ben de oynamak istiyorum.
Ama bunu kontrolü çok zor. Ben bile zorlanıyorum.
Efe baş birinci bölümü aç.
Ben bile zorlanıyorum. Ne?
Birinci.
Ne birincisi? Bir dakika bir dakika bir dakika.
Birinci bölümü aç.
Nerede o?
Ne?
Öldürdüler ya lan. Aha aha bu gitti.
Ne nerede?
Ana.
Arkadaşlar şimdi yani.
Bir dakika, bu ne yapıyor? Abi şuradaki var ya. Şu cazın ağzı olan. Heh ona gidiyorum. E bir tanesi de orada zaten. Anam bir daha iptal. Ve öldü. Bir dakika oralar falan gidiyor lan. Ölmedim ölmedim.
Arkadaşlar bu arada
Sakın sakın söyleme onu. Arkadaşlar bir yiyecek yiyoruz ama canınız çeker. Söylemiyoruz çünkü.
evet. Yani şimdi arkadaşlar
Ona bir tanemizi öldürdüler.
evet.
Acaba bu savaşı kazanabilecek miyiz?
Efe yala bakayım emziği anne. Hadi hadi kardeşine vereceğim hadi. Al teyze.
Neyse arkadaşlar biz bunu toparlayalım, hemen geliyoruz.
Terörist falan. Dalga geçiyor. Çocuk düzgün bir çocuk. Kitabını falan okuyor. Bayağı düzgün bir çocuk.
Hangisiyle savaşalım? Cemre hangisi savaşalım? Bununla mı yoksa şununla mı? Bununla mı? Bununla mı? Yok ben de şununla oynayalım ya. Bu daha sağlam çünkü.
Evet.
Savaşa başlayalım.
Ben onu söyleyecektim.
Kadim piramitler. Yeni map, yeni map, yeni ye.
Şu an kayıtta mı?
Ne? Kayıtta, kayıtta, kayıtta otur.
Yani ecel geldi mi?
Arkadaşlar.
Yalnız şu ne lan?
Şu an arkadaşlar niye?
Abi şu ne, şu ne? Şu siyah yer ne?
Hmm.
Ya şuralarda da vardı da.
Bilmem.
Evet çimenmiş ya lan. Bana şey aklına yeşil olur mu neyse. Bakalım gidiyoruz. Bindik bir alameti diyecektim ilk baş baş birinci sıradayız.
Bak abi geliyor, bak abi geliyor.
Birinci sırada ilk defa böyle bir şey oluyor.
Hani Tolga abisi?
Birinci sıradayız. Birinci sıradayız.
Uyandıracaksın çocuğu da.
Tolga abisi.
Yes be sonunda ya.
Aslında uyuyordu o.
Aa.
Uyumuyor ki, oturuyor.
Neden ben? He? He neden ben neden? Ne ne? Tolga abi. Ben vurayım bir tane de. Ya abi vuramıyorum ki. Oo ben vurdum ve öldü.
Ha.
Ben kime saldıracağım? Sergodi. Sergodi'ye saldıracağım ben de.
Yok.
Gözüküyor mu? Dağın arkasındaymış ben.
Ben sana bir şey demedim.
Neden bana bir şey demiyorsun?
Ne yapıyorsunuz ya? Aha. Bittin lan sen. Koş diyor bu. Abi şu gözükecek gibi ve gözüktü. Oo, çok iyi vurdum ve o öldü. iki sıfır oldu.
Nereye?
Gitti.
Tolga çarşıya selam söyle.
Ben birinciyim ama. Şu an ben birinciyim. Bak ilk sırada benim, ben varım. İlk sırada ben varım.
Arkadaşlar niye söylüyor? Demiyor. Ha?
Arkadaşlar hiçbir şey demiyor. Şu anda izliyorlar. Yok izlemiyorlar ya. YouTube'a yüklemedim ya da izlemiyorlar. Ben de kaç dakika olduğuna bakayım. sekizmiş dakikası. Bir, iki dakika sonra bitirelim.
Sen bana bir çay döksene. Tamam.
Yalnız ben neredeyim şu an? Allah Allah. Ben de bir kere öldüremedim ya lan. Ben de bir kere öldüremedim ya lan.
Abo.
Abi bunu kaç... Oo beş sıfır bir de. Ben sanıyorum iki sıfır.
Ne yapıyorsunuz la? Al sen de bir çık ya, ne kadar yavaşsın. Aha altı sıfır, yedi sıfır. Abi bu da burada.
Hı. Al. Al. Efe.
Ney ney?
Stok al.
Yok ya.
Al al.
Abi ya. Kim alacak acaba? Ben mi o mu? Vuramadı ya lan. Ve boom. Gel lan buraya. Bu daha vuramıyor bir de. Abi şuradan vurun şuradan. Ve boom. Ben de vurdum. Abi bu daha vuramıyor. Canım bile azalmadı. Abi dol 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 dol. Dol lan dol. Ben de vurdum. Ve ölüyor. Boom. Ölüyor. Ve kazanan yedi sıfır kazanıyoruz. yedi sıfır. Arkadaşlar bence bu bölümü burada bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve beğenmeyi de unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz.